Tam da beklendiği gibi 25 baz puanlık bir faiz indirimi kararı aldı. Şaşırdık mı? Hayır, hiç şaşırmadık. Çünkü gelen bütün veriler zaten bu indirimi işaret ediyordu. Powell ve ekibi de verilerin gösterdiği yoldan giderek adımı attı. Ama asıl dikkat çekici nokta şu: Trump'ın içeri soktuğu yeni üye aslında indirimin 50 baz puan olması gerektiğini söyledi. İşte burada tehlikeli bir tabloyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Çünkü bu Fed'in bağımsızlığının yavaş yavaş törpülenmeye başladığını gösteriyor. Ve bu durum bize şunu anlatıyor. Önümüzdeki sene özellikle Mayıs ayından itibaren çok daha sert faiz indirimleri göreceğiz. Ne demek bu? Çok net söylüyorum. Altın fiyatları çok daha hızlı yukarı gidecek. Türkiye tarafına geçtiğimizde ise reel sektör artık sadece dert yanmıyor, resmen çığlık atıyor. Eskiden zorlanıyoruz diyordu, şimdi dayanamıyoruz noktasına gelmiş durumda. Yolun sonuna yaklaşıyoruz arkadaşlar. Kurdaki atak, ons altındaki yükseliş derken gram altında 10.000 liralık seviyeleri konuşmaya başlıyoruz. Hem beklentileri hem de verileri bu videoda masaya yatıracağız. Hepiniz hoş geldiniz. Fed'in aldığı 25 baz puanlık indirim kararı aslında sürpriz olmadı. Herkesin beklediği bir hamleydi. Ama buna rağmen altın bir anda 3700 doların üzerine fırladı. Tabi orada uzun süre tutunamadı. Ufak bir düzeltme ile yeniden 3650 seviyelerine geriledi. Bu tablo bize şunu söylüyor arkadaşlar. Altının ons fiyatı önümüzdeki süreçte 2026'da rahatlıkla 5000 dolar seviyelerini görebilir. Çünkü kritik dirençler aşıldıkça yükseliş iştahı daha da artıyor. Merkez bankalarının altına olan ilgisi katlanarak devam ediyor. Hele ki Trump-Putin gerginliği, Trump-Çin restleşmeleri hepsi bu süreci hızlandırıyor. O ülkelerin merkez bankaları altın rezervlerini artırmaya devam ediyor. Dikkat edin, dolara olan güven azalıyor, altın ise yeniden güvenli liman konumuna yerleşiyor. Sadece merkez bankaları değil, perakende tarafında, ETF'lerde ve fonlarda da altına yönelik talep her geçen gün büyüyor. Çünkü ortada ciddi jeopolitik riskler var. Bunun yanında bir de Trump riski var. Fed'in kendi içindeki riskler var. Trump'ın desteklediği yeni üyenin 50 baz puan indirilmeli çıkışı aslında çok daha büyük bir işaret. Bu da şu anlama geliyor. Bundan sonra Trump'ın atayacağı her üye ya da göreve getireceği herhangi bir başkan daha agresif indirimlerin peşine düşecek. 2026'nın Mayıs'ından itibaren bu agresif indirimlerin hızlanacağını öngörüyoruz. Bunun sonucu da çok net. Altın fiyatları sert şekilde yükselecek, dolara olan talep zayıflayacak. Yani küresel ölçekte dolar değer kaybederken altın değer kazanacak. Bunun yanında gümüş gibi diğer değerli metallerde de güçlü bir artış göreceğiz. Tüm bunları üst üste koyduğumuzda 5000 dolarlık ons hedefi hiç de uzak değil.
Bakın, Deutsche Bank daha önce 2026 için altının ons fiyatında 3700 dolarlık beklenti açıklamıştı. Şimdi onu revize ederek 4000 dolara çıkardı. Goldman da benzer şekilde 4000 doların üzerinde bir fiyat beklediğini söylemişti. Hatta 5000 dolar bile sürpriz olmaz dedi. Yani büyük oyuncuların hepsi aynı noktada birleşiyor. Bu arada altın fiyatlarını yukarı taşıyan en önemli etkenlerden birinin de Trump ile Fed üyelerinden Lisa Cook arasında yaşanan kavga olduğunu hatırlayın. Trump Cook'u görevden aldırmıştı. Fakat federal mahkeme bu kararı bozdu ve Cook'un görevine iade edilmesi gerektiğine hükmetti. Bu tartışmaların merkezinde ne var? Fed'in bağımsızlığı meselesi. Eğer Fed bağımsızlığını yitirirse bırakın sadece Rusya'yı, Avrupa'daki merkez bankaları bile dolar rezervlerini azaltıp altına yönelecek. İşte bu da fiyatları hızla yukarı itmeye devam edecek. Teknik açıdan da kritik seviyeleri tek tek geçiyoruz. 3500 dolarlık baraj kırıldı. Ardından 3600 ve 3700 test edildi. Buralarda kalıcılık sağlanmasa da 4000 dolar artık kapıda. 4000'i aştığımız anda hareket çok daha sertleşecek. Oradan 4500 dolara, oradan da 5000 dolara kadar giden bir yol var önümüzde. Peki altının düşme ihtimali yok mu? Bana göre yok arkadaşlar. Çünkü gerek merkez bankalarının pozisyonu, gerek ETF'lerin duruşu, gerek fonların yönelimi hepsi altının yükselişine işaret ediyor. Altın bu seviyelerden artık pahalı değil mi diye soranlara cevabım şu: hayır, hala pahalı değil. Çünkü yükselişi destekleyen gerekçeler masada sapasağlam duruyor. Altın mı gümüş mü diye soranlar olabilir. Benim cevabım net. Gümüş altın kadar primlenmedi. Gümüşün hala çok ciddi bir potansiyeli var ve bana göre getirisi altını geçecek. Onu da bir kenara not edin. Şimdi jeopolitik risklerden bahsetmemiz lazım. Trump ile Putin arasındaki ipler iyice gerildi. Putin'in Ukrayna konusunda masaya oturma niyeti yok. Taleplerini almadan masaya oturmayacağı çok net. Hatta iş artık alay konusu olacak seviyeye gelmiş durumda. Trump ise bundan büyük rahatsızlık duyuyor. Çünkü şimdiye kadar istediğini alan Trump Putin'den istediğini koparamıyor. Bir tarafta Fed'in faiz indirimleri, diğer tarafta Trump-Putin restleşmeleri. Bu iki faktör birleştiğinde altın fiyatları çok daha agresif yükselecek. Üstüne bir de Fed içindeki kavgaları ekleyelim. Lisa Cook gibi önemli isimlerle Trump'ın çatışmaları, görevden alınma süreçleri ya da görev süresi dolanların yerine Trump'ın istediği üyelerin atanması, bütün bunlar altını yukarı taşırken Doları aşağıya itecek. Ama buradan sakın yanlış bir sonuç çıkarmayın. Dünyada dolar değer kaybedecek diye Türkiye'de Türk lirası güçlenecek anlamına gelmiyor bu. Türkiye'de dolar neden yükselecek, gram altın neden 10.000 liranın üstünü görecek? İşte bunların cevabını şimdi konuşacağız. Amerikan Merkez Bankası faiz indirdim dediği anda piyasaların beklediği şu sihirli cümleyi kurmadı. Aralıkta da faiz indireceğiz. İşte bakın, bütün sıkıntı burada. Yani evet, 25 baz puanlık bir indirim geldi ama Powell çıktı dedi ki bizim için enflasyon hala çok yüksek, biz ihtiyatlı olmak zorundayız. Verilere bakacağız, ona göre hareket edeceğiz. Yani Powell açık açık dedi ki ben size garanti vermiyorum kardeşim. Eğer enflasyon yüksek kalırsa bu faiz indirimi burada biter. Sizi daha fazla umutlandırmam. Ve işte tam bu noktada piyasalar biraz şok yaşadı. Çünkü Wall Street'te de Avrupa borsalarında da kripto piyasasında da beklenti şuydu. Eylül'de 25 indirir, Aralık'ta da 25 indirir. Yani yıl sonuna kadar toplam 50 baz puanlık gevşeme gelir. Ama Powell öyle bir konuşma yaptı ki sanki frene bastı. Şimdi size soruyorum arkadaşlar, piyasalar bu belirsizliği seviyor mu? Tabii ki hayır. Çünkü yatırımcı netlik ister, öngörü ister. Fed ise resmen dedi ki ben veriye bakarım, gerekirse dururum. Şimdi bakın arkadaşlar, işin püf noktası burada. Fed'in bu adımı aslında piyasaları rahatlatmak için atılmış bir hamleydi. Ama bir taraftan da fazla sevinmeyin mesajı verdi. Çünkü enflasyon hala yüksek. Üstelik sadece Amerika'da değil, Avrupa'da da durum çok farklı değil. Almanya'ya bakıyorsunuz, resesyonla boğuşuyor. Avrupa Merkez Bankası deseniz aynı şekilde sıkıntılı. Hal böyle olunca küresel piyasalarda tedirginlik arttı. Borsalar bir miktar yukarı gitti ama ardından hemen geri çekildi. Dolar endeksi ufak bir gevşeme yaşadı ama hala güçlü. Altın tarafına bakıyorsunuz, önce bir yükseldi, sonra beklediğimizi göremedik diyerek geri geldi. Kripto paralarda da aynı tabloyu görüyoruz. Yani net bir yön yok. Peki bu ne demek arkadaşlar? Şu demek: belirsizlik. Ve belirsizlik demek özellikle gelişmekte olan ülkeler için büyük risk demek. Türkiye gibi ekonomisi kırılgan, rezervleri sınırlı ülkeler için bu durum çok daha tehlikeli. Şimdi arkadaşlar buraya kadar küresel tabloyu anlattım. Peki Türkiye için anlamı ne? İşte asıl mesele burada başlıyor. Çünkü Türkiye bırakın faiz indirimini, zaten yüksek risk primiyle, yüksek enflasyonla, yüksek borçlanma maliyetleriyle boğuşuyor. Fed'in net bir yol haritası sunmaması bizim gibi kırılgan ekonomiler için daha fazla baskı demek. Bakın, dolar kuru bir süre yatay gidiyor gibi görünse de bu sizi yanıltmasın. Çünkü içeride enflasyon yüksek, üretim maliyetleri artıyor, bütçe açığı büyüyor, dış borç çevirme ihtiyacı var.
Yani tablo hiç de iç açıcı değil. Fed'in bu tutumu küresel sermayeyi daha temkinli hale getirecek. Bu da bize sıcak para akışının zorlaşması, hatta mevcut paranın çıkışı anlamına gelebilir. Arkadaşlar, Türk lirasının üzerinde zaten ciddi bir baskı var. Şimdi buna bir de Fed'in belirsizlik mesajı eklendi. Yani önümüzdeki dönemde dolar TL tarafında çok daha sert hareketler görebilir. Altın deseniz o da aynı şekilde. Çünkü belirsizlik arttıkça güvenli liman arayışı başlıyor. Arkadaşlar şimdi gelelim işin en can alıcı tarafına, vatandaşın cebi. Çünkü bütün bu küresel gelişmeler dönüp dolaşıp bizim maaşımıza, mutfağımıza, kiramıza yansıyor. Doların yukarı gitmesi ne demek? En basitinden ithalat maliyetlerinin artması demek. Yani akaryakıt zamlanacak, doğalgaz pahalanacak, elektriğe zam gelecek. Bunların hepsi dönüp dolanıp sofranıza kadar yansıyacak. Bakın, resmi enflasyon %32,95 açıklanıyor. Ama hepimiz biliyoruz ki gerçek enflasyon bunun çok daha üzerinde. Market fiyatlarına gidin bakın, kiralara bakın, hizmet sektörüne bakın, her şey ateş pahası. Şimdi Fed'in bu belirsizliği içerideki ekonomiyi daha da zorlayacak. Çünkü hem kur baskısı artacak hem de Türkiye'nin dış borçlanma maliyetleri yükselmeye devam edecek. Yani arkadaşlar açık konuşayım. Türk lirası üzerindeki baskı sürecek. Bu da demek oluyor ki vatandaşın alım gücü erimeye devam edecek. Seyze, maaş artışları hiçbir işe yaramayacak. Çünkü zam gelirken fiyatlar çoktan 2-3 kat yukarı gitmiş olacak. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki aylara bakalım. Ben size net söyleyeyim. Kur burada tutulduğu sürece Türkiye ekonomisi büyük risk altında olmaya devam edecek. Reel sektörün durumu ortada. Sanayici, ihracatçı, üretici ciddi baskı altında. Bu durum uzun süre böyle devam edemez. Sonunda ya kur serbest bırakılacak ya da piyasalar kendi doğrultusunda hareket edecek. Peki kurun olması gereken gerçek değerine ben size şunu net söylüyorum. Bugün itibariyle kurun olması gereken seviyeyi hesapladığınızda 80 lira civarındayız. Ama diğer riskleri, enflasyonu, dış borcu, jeopolitik ve finansal baskıları üst üste koyduğunuzda kur 100-120 liralara kadar çıkabilir. İster baskılayın, ister engel olun, sonuç değişmeyecek. Ve işte tam burada altın devreye giriyor. Kur 80 liranın üzerine çıktığında, ons altın 5000 doları geçtiğinde gram altın 12.000 liralara dayanacak. Bu kaçınılmaz bir senaryo arkadaşlar. Tarih bize bunu gösteriyor. Geçmişte de benzer durumları gördük. Ortamı doğru okursanız önünüzdeki trendleri tahmin edebilirsiniz. Soruyorlar ne zaman olacak bu? Arkadaşlar kesin tarih yok ama önümüzdeki bir yıl içerisinde bu senaryonun gerçekleşmesi kuvvetle muhtemel.
Çünkü Türkiye'deki ekonomik dengeler, rezervler, borçlar, üretim maliyetleri hepsi bunu zorunlu kılıyor.